Evet arkadaşlar, şimdi bu dersimizde grid area ve grid template area kullanarak bu egzersizimizi yapacağız. Şimdi bir önceki egzersizde çok fazla anlaşıldığını düşünmüyorum. Grid area, grid template area konusunun. Bu egzersizde artık işi bitireceğiz. Şimdi öncelikle bunu yapabilmemiz için algoritmasını çıkartmamız lazım. Şimdi bu görüntüyü elde edebilmek için arkadaşlar ne yapmamız lazım? Birincisi, bakın 3 tane row grid item'ların içerisine gireceği 3 tane row tanımlanmış. Yani benim grid template area'mda şöyle yazmak gerekirse grid template area'mda şöyle iki noktayı koydum. Şimdi tırnaklarımın arasında atıyorum 3 tane 5 tane isim yazdım. Bu neye tekabül edecek? Bir tane row'a tekabül edecek. Sonra ikinci ismi yazdığımda bu ikinci row'a, üçüncü ismi yazdığımda bu da üçüncü row'a tekabül edecek. Sonra benim burada yazdığım isimler, atıyorum ben bunu minimum 3'e bölmem lazım ki tahmin ediyorum 5'e bölürüm. Şuralara mesela birincisi için bu neye tekabül ediyordu? Birinci row'a tekabül ediyordu. 5 tane header ismi vermem lazım. Yani grid area'da name'i header olanı buraya vermem gerekiyor. Sonra ikincisi için mesela burası 1, burası 2, 2 şeklinde olursa şuraya menünün ismi, sonra 2 tane main, 2 tane right vermem gerekiyor. Üçüncü row içinde ilk başta menünün ismi ve sonra 4 tane footer vermem gerekiyor. Algoritması bu şekilde işleyecek. Şimdi bu yaptığımız ön hazırlığa göre artık bunun kodlamasını yapalım arkadaşlar. Şimdi projeme geliyorum. Bir önceki egzersizden kalma şeylerimiz var. Şimdi buraları bir temizleyelim. Şu grid item 1, grid template area. Buraları temizledik. Şimdi görüntümüz nasıl? Görüntümüz, yeniliyorum arkadaşlar.
Default görüntü haline geldi. Tamam, çok güzel. Şimdi dediğim mantıkta ilk başta şunları bir ayarlayalım. Grid item 1 ne olsun? Header olsun. Grid item 2 menü, içerisinde yazan şeyler. Sonra üçüncüsü main, dördüncüsü right ve en son footer olsun. Buna göre birinciye geliyorum. Header yazıyorum. İkinciye geliyorum. Menü yazıyorum. Üçüncüye geliyorum. Main yazıyorum. Dördüncü right ve beşinci de footer olacak. Okey. Şimdi yenilediğim zaman bakın grid itemların içerisine bu arkadaşlar yazıldı. Şimdi şunlara grid area'da isimlendirmesini yapalım. Geliyorum, 3 dedim. 4 dedim. Ve en son footer içinde 5 dedim. Sonra style'ın içerisine girdim arkadaşlar. Nokta dedim. Grid item 1 için. Açtım süslerimi. Diyorum ki bu arkadaşın grid area'sı header. Sonra devam ediyorum. Grid item 2 için. Bizim gerçek hayatta kullandığımız yapı bu aslında. En çok kullandığımız yapı bu arkadaşlar. Bu şekilde ilerliyoruz. Daha çok class isimleriyle ilerliyoruz. Okey. Bunu da yaptıktan sonra grid area dedim. İkincisi için menü ismini tanımladım. Grid area 3. Üçüncüsü için main ismini tanımlayacağım. Main diyorum. Grid area, grid item 4. Bunda grid area'ya right tanımlayacağım. Ve son olarak grid item 5'in grid area'sına footer'ı tanımlıyorum.
Okey, bu tanımlamayı yaptıktan sonra grid template area'ya yazabiliriz. Şimdi ilkinde açalım şu arkadaşı. İlkinde ilk kolon, ilk satır için arkadaşlar, ilk row için bakın 5 tane tanımlarsam eğer 5'i de header olacak. Bakın 5'i de header. Grid area'sı grid item 1 için, grid template area'da 5'i de header. Bir tane yazdım. Kopyalıyorum bunu. 2 oldu, 3 oldu, 4 oldu, 5 oldu. Okey. Şimdi yenileyelim. Bakalım görüntümüz nasıl oldu. Gördüğünüz gibi şu an görüntü bu şekilde 5 birim ayırdı. Ve daha sonra sadece footer'ı yazdı. Çok enteresan. Evet. Devam edeceğiz. Şimdi ikinci row'um için. İkinci row'um için arkadaşlar bir tane menü, iki tane main, iki tane right yazacağım. Bir tane menü, iki tane main, iki tane right. Bu arada grid sisteminde arkadaşlar kodlamanız tam anlamıyla bitmediği sürece çok değişik görüntüler alabiliyorsunuz. Evet. Header, menu, main, right. Bu şekilde de ikinci row'um da gelmiş oldu. Şimdi en son üçüncü row'u yapacağız. Üçüncü row için bir tane daha şu tek tırnaklı yerimi açıyorum. Bunun bir tanesi menü olacak. Kalan dört tanesi footer olacak. Bir tane menü, kalan dört tanesi footer. Evet. Yanlış yazmadıysak isimleri bu çalışacaktır arkadaşlar. Yenilediğim zaman gördüğünüz gibi bizden istenilen buydu. Bizim elde ettiğimizde tam olarak bu. Tekrar etmekte fayda var. Şimdi bu grid template area'ya da şurası bir row'a tekabül ediyor. İkincisi ikinci row'a, üçüncüsü üçüncü row'a. Ben burada grid item'lara name vererek gittim. O halde ilk row'umda benim ne olacak? 5 tane alan açmıştım. Bu alanları nereden biliyorum? Bakın 1, 2, 3, 4, 5. Bunlara header dedim.
Daha sonra ikincisi için, ikinci row'um için bir tane burada menüm var. İki tane main, iki tane right. Üçüncü row'um için bir tane menüm var. Dört tane de footer'ım var. Şimdi bunlara isimlendirmeyi doğru yaptığım için arkadaşlar, bunların tekabül ettiği divin içerisine gelip şu isimlerde basılmış oldu. Bu egzersiz umarım size faydalı olmuştur.